Arz ediyorum.
Cumhur İttifakı'nın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Murat Kurum, Ümraniye'de gerçekleştirilen temel atma törenine katıldı. Törende konuşan Kurum, 650 bin konutun yapılacağını söyledi. Riskli olan konutlara da dikkati çekti.
Onlar ne derse desin, biz nasıl afetlerde yaptık, bitirdiysek İstanbul'da da Allah'ın izniyle 650 bin konutumuzu yapacağız ve inşallah İstanbul'umuzdaki o riskli 600 bin konutu hemen acilen dönüşümünü gerçekleştiriyor olacağız.
Çekmeköy'de bulunan kavşak açılış töreninde de konuşma yapan Kurum, mevcut İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimini eleştirdi.
Ne yazık ki İstanbul'umuz son 5 yıldır bu beceriksiz, liyakatsiz, tembel yönetimin elinde fetret dönemini yaşıyor. Her gün çile yaşıyor. Ve maalesef bu aziz şehir bir avuç iş bilmezin elinde her geçen gün heba ediliyor. Her geçen gün. İstanbul'u hemşehrilerimiz artık algıyla, yalanla kendisini kandıranları istemiyor. İşte Çekmeköy'deyiz. Mevcut Cumhuriyet Halk Partili İBB yönetiminin Çekmeköy'e en ufak bir yatırım yaptığını gördünüz mü? Anca kendi ikballeri için İstanbul'un kaynaklarını çarçur ederler. Orada vatandaşın sorunu varmış. Ulaşımla ilgili vaat vermiş. O vaat gerçekleşecekmiş gibi bir düşünce içerisinde olmazlar.
Çekmeköy'ün ardından Kurum, Sancaktepe'ye giderek Sancaktepe Aydos Millet Bahçesi açılışına iştirak etti.
Sancaktepe'nin 19 mahallesinde tek bir riskli yapı kalsın istemiyoruz. Sancaktepe'nin riskli yapılarıyla alakalı oradaki tüm işlerimizi, tüm projelerimizi, hayallerimizi gerçekleştireceğiz. Yarım bıraktıkları metro hattını biz tamamlayacağız. O hattı gideceğiz. 1 Nisan'da hızlıca başlayacağız ve metro nasıl yapılırmış onlara göstereceğiz. O metroyu inşallah önümüzdeki 2 yıllık süreçte de tamamlayıp Sancaktepe'nin hizmetine sunacağız.
Murat Kurum'un bir sonraki durağı Hak İş Teşkilat buluşması oldu. Göreve geldiğinde kimseyi haksız yere işten çıkarmayacaklarını söyledi.
31 Mart akşamı aslında onların yaptığı gibi biz haksız yere hiç kimseyi işten çıkarmayacağız. Hiç kimsenin işine son vermeyeceğiz.
Kurum daha sonra Bağcılar'da Giresun Hemşeri İftarı programına katıldı.